Selamünaleyküm arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere bomba gibi bir alev topu saldırısı izleteceğiz. Keyifli seyirler arkadaşlar. Koruyucumuz hemen böyle güzel bir şekilde sağdan gönderdik. Okçu kulesini aldık. Şimdi hava savunmasına geçiyoruz. Hava savunmasını aldıktan sonra koruyucumuza bir baktığımızda gerçekten jel ve şifacılarla birlikte güzel bir temizlik yapacağını düşünüyoruz. Havanımızı aldıktan sonra güzel bir şekilde ilk sayımıza geldik. Aa, inşaatçı kulübesi yükseltiyor. Hemen bir öfkemizi patlattık arkadaşlar. Güzel bir şekilde koruyucumuz aldı orayı çok güzel bir şekilde. Hemen inşaatçı kulübesi ve cehennem kulelerine geldik arkadaşlar. Burada en güzel şeylerden bir tanesine jelin zaten alev topu atmadan güzel bir şekilde temizlik yapabilmesi. Bu bizim gayet güzel bir şekilde işimize geliyor. Evet, oradan zaten gerekenleri aldık abi, yeterli. Şimdi diyoruz ki güzel bir şekilde görünmezliklerimizi iki tanesini attık, üçüncüsünü attık, dördüncüsünü attık ve ortaya bomba gibi bir alev topu geldi ve ortası gerçekten tertemiz oldu. Çok güzel bir saldırı, çok temiz. Zaten köyün ana her şeyini hemen hemen aldık. Klan kalesini aldık falan fistan. Evet, kelle avcımızı aldım. Koruyucusunu alalım. Bizim koruyucumuzu bir kaybetmeyelim. Barbarımızı, prensesimizi şöyle bir göndermişiz. Ordumuzu hemen gönderiyoruz. Adamın barbarı geliyor. Molly ordumuza vuruyor. Kuşatmamızı sol alta hemen gönderdik zaten. Çırak koruyucu vesaire, titanımızı falan, orman binicilerimizi gönderdik. Evet, burada şimdi güzel bir şekilde ilerleme kat edeceğiz. Ama Molly koruyucumuzu tuttu. Hadi bakalım. Burada bir ters oldu şimdi. Neyse, sıkıntı yok. Koruyucumuzu kaybetsek de bir problemimiz yok. Zaten gereken çoğu her şeyi aldığımız için ordumuz güzel bir şekilde ilerliyor. Şurada bir duvar yıkıcı hemen gönderelim. Molly'yi arkadan bir alalım. Duvar yıkıcımızı gönderdik. Zaten ordu soldan gidiyor. Süper barbarlarımızı Molly'ye gönderdik. Hemen birazdan güzel bir şekilde, tertemiz bir şekilde titanımı, kraliyetimi yukarıdan tepeden gönderdim. Temizliğimizi bir yapalım yukarıdan. Ordu zaten zamana esir düşmemesi için zamanımız bayağı kısıtlı oldu. Hemen duvar yakıcı gönderdim tepeden, depoyu almak için bir süper barbar gönderdim. Ordumuz güzel gidiyor. Pekkalarımız soldan temizliğini yapıyor. Koruyucumuzu kaybettiğimiz için süre sıkıntısı yaşayabiliriz ama barbarımızın gücü duruyor. Prensesin gücü duruyor. Hiçbir problemimiz yok. Temizliklerimizi gönderdik. Kraliyetimiz çok güzel bir temizlik yaptı. Tilkimiz bayağı da yaşadı. Barbarımıza buradan hemen tıklıyoruz. Son 7 saniye arkadaşlar. Barbara şöyle bir güzel tıkladık arkadaşlar ve son bir depo kaldı. Onu da zaten kraliyet aldı. Ellerimize kollarımıza sağlık. Güzel bir saldırı.